Sanırım şöyle bir fotoğraf çektirmemiz gerekecek. Evet, buyurun. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
HÜDA-PAR Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu'nu genel merkezimizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum ve kendisini her şeyden önce tebrik ediyorum.
Değerli arkadaşlar, bugün çok değerli bir konuğumuzu çalışma arkadaşlarıyla beraber burada genel merkezimizde ağırladık. HÜDA-PAR Genel Başkanı Sayın İshak Sağlam. Bu ziyaret hem partimize hem de genel merkezimize bir hayırlı olsun ziyareti niteliğindeydi.